Alex mükemmel bir gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol!
Meksika'dan herkese merhaba. Babadan Oğula Fenerbahçe kanalına hoş geldiniz. Tribün sohbetleriyle sizlerle birlikteyiz. Evet, milli maçtan sonra tekrar karşınızdayız. Şimdi bir Samsunspor maçı var önümüzde. Baba, sence nasıl geçti milli ara? Bazı oyuncular özellikle hani enteresan bir olay oldu. Szymański Livakovic'e gol attı. Bunun yanında oyuncumuz İrfan Kahveci'nin de milli takımda çok güzel bir ve önemli bence bir golü vardı.
İki gol yani iki ikisi de iki iki gol attı.
Sence nasıl nasıl geçirdi? Evet, ikisi de çok önemli.
İkisi de çok önemli yani önemli.
Doğru.
İkincisi harikaydı zaten. İkincisi harika bir goldü. Öbürü de tek gol zaten Karadağ golü. Tek gol. Herkes her şeyden önce bizi izlemeye, izletmeye, bildirimlerinizi açmaya sizleri davet ediyoruz. Yorum yapmaya. Bu Babadan Oğula Fenerbahçe başka yerde yok. Sadece burada var. Şimdi tahmin videomuzla sizlerle beraberiz. Samsunspor maçı için. Ama ondan önce milli takım bizim için çok önemli. Hele Arda Güler göz bebeğimiz. Arda Güler bambaşka bir seviye. Yani bana göre ilerinin Messi'si diyorum. Ee, efendim.
İlerinin mi? Şu an değil mi?
Şu an işte daha o kadarlık bir şey yok. O kadarlık bir durum yok ama yavaş yavaş olacak.
Ya bence bazıları eleştirecektir. Bence Real Madrid'de 11 başlamalı Arda Güler.
Çok rahat, çok rahat başlamalı da ben şuna güveniyorum. Yani Real Madrid'in bir ne derler ona artık bir geleneği olduğuna güveniyorum. Yavaş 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 onu daha da ileriye taşıyacaklarına inanıyorum. Buna bir buna inancım var.
Ama Real Madrid'de zorlanıyor. Mesela bizim kaybettiğimiz Lille Real Madrid'de kaybetti 1-0.
Yok, o açıdan değil. Yani böyle bir adam yetiştirme politikası olarak dedim. Yoksa hani bilmiyorum o Lille maçını da şimdi çok da tabii ki hani bizim yenildiğimiz zar zor veya direkleri dövdüğümüz Lille'ye yenildiler ama bir maçta 1-0 falan yenilebilirler. Olabilir.
Ligde de beraberlikleri var.
E,
İyi gitmiyorlar yani. Ama şöyle bir şey var.
yani
Adamlar Mbappe'yi aldı. Vinicius Junior var. Rodrigo var. Endrick aldılar. Yeni Pele diyorlar Endrick içinde. E, bö- böyle bir takımda Arda'ya nerede yer bulacak diyor.
tabii.
Ama işte ben de bunlara rağmen diyorum bir yer bulması lazım Arda Güler'e. Çünkü çok beğendim. Milli takımda da harbiden başka bir seviye oynuyor bence.
Ya çok zaten çok bambaşka bir topçu ya. Yani hakikaten çok şanslı bir nesil. Çok şanslıyız. Böyle bir şey çıktı için.
Peki milli takımın altın jenerasyonu olduğuna inanıyor musun?
Ya inanıyorum da bu başındaki hoca altın jenerasyonun hocası değil. Ona başındaki hocaya hiç inanmıyorum. Ne oynattığını da bilmiyorum. İşte biraz sıkışınca hemen işte İrfan'ı alıyor, Kenan'ı alıyor. Biraz başı sıkışınca rahat rahat oynadığı zaman işte Barış Alper'i bilmem işte kimi, o Zeki'yi Meki'yi koyuyor. Biz burada Mert Müldür'ün biz yani ne derler ona kramponlarını yıkayalım. Yani kramponlarını taşıyalım veya neyse. Yani o Zeki nedir ya? Zeki topçu falan değil ya.
Zeki Çelik nasıl top oynuyor ya? Oynadı. Avrupa'da top oynuyor bu oyuncu. Çok şaşkınım. Aylık oynamaya çağırmam Zeki'yi.
Yani ben hiç bilmiyorum. Yani ben Mert Müldür'e dedim, bütün söylediklerimi geri alıyorum. Yani alternatifi buysa başka alternatifi olmaması da enteresan da. Ama Zeki'nin yerine 5 kere bu daha fazla oynar. Efendime söyleyeyim. O bakımdan enteresan. Gene ondan sonra işte o şeyi alıyor. İşte Galatasaraylıları alıyor. İşte o Allah'tan bir Kerem Galatasaray'dan da gitti. E, işte Kerem var.
Açıldı çocuk. Kendine geldi.
Daha kendine geldi. Tokat yemekten tokat manyağı olmuştu. Ondan sonra şimdi açıldı, kendine geldi. Ve harika işler yapıyor. Mesela Karadağ maçı 5-0'lık olacak maç. O İzlanda maçı 5-0'lık olacak maç. İşte gene İzlanda maçında adamlar bir şeyler attılar falan filan. Biz de reaksiyon gösterdik. 4 oldu. Öyle veya böyle. Bir tane penaltı kaçırdı. Hakan Çalhanoğlu da iyi oynadığı zaman yani iyi de böyle çok kötü olduğu zaman o da hiç çekilmiyor bazen. O ama gene de o takım yıldızıdır. Ona ben bir şey diyemiyorum. Takımın abisidir. Hani o hadi neyse.
Ama şey de enteresan değil mi? O kadar baktığında yıldız oyuncu var. Hakan Çalhanoğlu diyorsun. Arda bile diyorsun. Kenan Yıldız. İşte Kerem Aktürkoğlu şu an çok formda diyoruz. Orkun Kökçü vesaire. Ama bunların arasında en çok heyecanlandıran
Kim? İrfan Can.
İrfan Can Kahveci.
E tabii canım. Yani İrfan Can'ı zaten adam başı başı sıkışınca İrfan Can'ı koyuyor.
O da enteresan bir şey değil mi ama ya? Saydığın isimler çok önemli isimler.
Yok, İrfan Can yani prime dönemini yaşıyordu adam. Her tarafta kesik yemeye başladı. İşte biz burada diyorduk İrfan oğlum bir topa vurma özelliğin var. Vur diyordum burada ben. E adam bak vurmaya başladı. Tak ne güzel top taktı 90'a taktı. Harika gol attı. Aldı götürdü götürdü. Zınk bıraktı. Yani onu Feriştah'ı atamaz yani. Real Madrid'de öyle gol atamaz yani. Ha bir de işte diyorlar, hatta karşılaştırıyorlar Kerem'i. Kerem'in hani beğendim oynuyor çocuk, canından vererek oynuyor zaten. Hani beğenmemek mümkün değil ama ikisinin golleri kıyas kabul etmez ya. Yani İrfan Can'ın golü çok güzel bir gol. Öbürününki ayak içiyle işte öyle bir rastgele gelen hafif de top sekti. Aslında sahanın zeminin azizliğinden o Kerem'in golü oldu. Ama yani güzel yere gitti, güzel oldu falan ama bu aldı, sürdü, geçti ta 90'a tak öbür tarafa gönderdi. Yani bambaşka bir gol.
Bence de katılıyorum.
Tek hareket değil.
Tek hareket değil.
Evet.
Top sekmedi.
Bu hareketiyle Mourinho'ya da göz kırptı diyorlar. Mourinho ile zaten bir konuşmaları olmuş galiba.
Ha, evet, söyle söyle onu. Şey demiş Mourinho. Çok güzel gol attın demiş. Aynısından istiyorum demiş.
Atacağım demiş ama oynatırsan.
<laughs> Doğru demiştir yani. Ben olsam ben derim. Direkt olarak söylerim. Sonra işte başı sıkışınca Karadağ saldırıyorlar saldırıyorlar. Gol yok. İşte onun için hani sen temin dedin ya Arda Güler. Şimdi Arda Güler'in hani Messi olabilmesi için o maçı çözmesi lazım. Çünkü Karadağ öyle şey bir rakip değil yani. Büyük bir rakip değil. Küçük bir rakip. O tür maçlarda artık yani bizim için çok rahat geçmemiz lazım. Yani bir Arda Güler'in bir tane ya işte asisttir ya.
Santrafor'un yok baba. Bence en büyük sıkıntı o hala. Bir de kaleci. Yani Uğurcan kaleci değil bence şu an. Hani eskiden iyi formda olduğu zaman hadi neyse de. E şimdi senin kalecin kötü, forvetin kötü, ne bekliyorsun?
Aynen o Uğurcan hele yani hakikaten nasıl bir kaleci ben anlamış değilim. Zaten evvelden de ben en iyi döneminde de en iyi oynadığı dönemde de beğendiğim bir kaleci değil bana göre. Çok sıradan bir overrated yani şişirilmiş bir kaleci dediğin doğru. Onu bak onu unuttuk. Bir de Cenk Tosun'u niye koymazsın bu takıma? Yani Cenk Tosun bu takımın santrforu denildiği zaman Cenk Tosun'dur ya.
Yani baktığında elinde bir tane adam gibi forvet var. O da Cenk Tosun yani. Bunu kullanman lazım.
Bir tane bir çocuk koyuyorlar. Bertuğ mudur nedir? Nerede oynuyorsa o, ne yapıyorsa o gitsin şeyde oynasın ya. Ne derler ona? Çoluk çocukla oynasın. 21'de falan U21'de falan oynasın.
Bu genç yıldızımız ya.
Onu bir de be,
Ondan çok şey bekliyoruz.
bir de onu beğeniyorlar. Nesini beğeniyorlar? Yani bir top alamıyor, bir top yapamıyor, bir şey yapamıyor. Hiçbir şey yok. Sıfıra sıfır.
Ben de bir şey görmedim. Getafe'de ilk 11 başlıyormuş ama La Liga'da.
Elde var sıfır. Yani öyleyse güzel yani. Demek ki ondan dolayı alıyorlar ama ben La Liga'yı bilmiyorum.
Güzel ama diyorsun La Liga'da başlasın. Milli takımdan <laughs> uzak dursun.
Hayır, görmedim bir şey. Görsem derim ki ya işte koysunlar çocuğu derim.
Ben de görmedim, doğru. Evet.
O Kenan mesela ne kadar güzel top oynadı. Maçın yıldızı Kenan'dır yani. İki maçın da yıldızı Kenan'dır. Hem daha sonra girdikten sonra İrfan'la birlikte tabii. Yani İrfan golü attı. O zaten
Ya forvet sorunu var. İşte forvetsiz oynamaya çalışıyor öyle olunca da. Kerem'e forvet atıyor, Kenan'ı forvet atıyor. Onu başka şekilde çözmeye çalışıyor ama yanlış yani, oraya bir Cenk Tosun, Serdar Dursun bile olsa orada santrafor gibi dursun yani, yeterli bence.
ya Serdar Dursun'u deme bana ya. Son Galatasaray maçında o golü atamadıktan sonra ben Serdar Dursun'u duymak bile istemiyorum da. Ama
Geçen sene de giren golü dokunmuştu offside'da.
Ama doğru ama ya şunda haklısın. Yani bir santrforun olması lazım. Bu eğer Serdar Dursun'sa Serdar Dursun yani santrforun olması lazım. O çocuğu beğenmedim ama o çocuk da başlasın gene. Yani Barış Alper'den bin kat iyidir yani.
Ben de katılıyorum.
Ondan Onu çıkarttı. Ondan sonra bir ara şeyle Kerem'le devam etti. Kerem santrfor oynuyordu.
Evet, öyle yapıyordu işte. Bir şeyler deniyor. Ama bilmiyorum. Bazı sıkıntılar var. Defansı da çok beğenmiyorum. Yani Ferdi orayı çekip çeviriyor. Abdülkerim de bir iyi bir kötü, tam şey yapamıyorum. Merih de bir yerde şey yaptı ama sonra toparladı. Kendi hatasını da telafi etmişti. Dedikten sonra buraya şundan girdim. Ha, milli maçları konuşuyorduk. İrfan Can formayı kapmış gibi duruyor milli takım performansıyla. Bir de Szymański atamadı atamadı haftalarca, gitmiş Livakovic'e atmış ya. Tam gıcık yani.
En-Nesyri de penaltıdan attı.
Ha, En-Nesyri de atmış. O da penaltıdan, en azından penaltı atabiliyor diyeceğiz artık, bu saatten sonra ne diyeceğiz bilmiyorum. Dedikten sonra Samsunspor'u bu milli arayı da göz önünde bulundurarak nasıl bir kadro bekliyorsun? Çünkü biliyorsun bayağı Samsunspor cephesinden bize bir saldırı var şu an. Yaptıkları açıklamalarla, söylemlerle haftalar öncesinden başlayan bir açıklama şeyi vardı.
Fenerbahçe büyük takım ama yani başkanından efendime söyleyeyim teknik direktörüne oradan futbolcusuna kadar
Oyuncu izin istemiş milli takımdan, Fener maçına benim hazır çıkmam lazım diye.
yani bu nedir arkadaş ya? Milli milli davadan önemli bir dava Fenerbahçe maçı. Yani düşün artık. Hani işte ne diyeceğim bilmiyorum. Yani bu insanlar nasıl bunu.
Samsunspor'un şöyle bir şeyi var. Enteresan bir bilgi olarak vereyim bunu. Futbol menajerlik oyunu var ya.
Heh,
Uzun süre oynadığın zaman Samsunspor inanılmaz bir çıkış yakalıyor her sene. Minimum bir Türkiye Kupası alıyor. Oyun bir simülasyon gibi düşün. Seneler ilerledikçe Samsunspor'un bir çıkışı var. Tam o çıkışta bu senelere denk geliyor. Eski futbol menajerlikten ve harbiden de çok güzel bir takımları var. İyi gidiyorlar. Zaten bildiğim kadarıyla da ligde ikinciler şu an, değil mi?
evet evet, şu anda gayet zor maç.
Ve deplasman olacak bizim için.
Ligde deplasman olacak.
Ve oyunumuz çok kötü.
E,
Mourinho futbolu, Mourinho futbolu.
yani maalesef öyle olacak ve geçen seneden biliyorsun ki Kadıköy'de Samsun'da 2-0 yenmiştik. Kadıköy'de 1-1 berabere kaldık. Orada da golü kim atmıştı hatırlarsan? 12. dakikada ben yeni baktım. İrfan Can atmış oradaki o golü.
Oo, zamanı geldi.
Sonra 62. dakikada da yemişiz. Samsun'daki golü de Szymański atmış. İrfan Can'ın bir pası vardı. Szymański aşırtarak gol atmıştı.
Oo, hatırladım.
Hatırlıyor musun?
Bak anlattığın gibi hatırladım golü. Çok güzel goldü.
Ondan sonra bir de Dzeko'nun golü vardı ondan önce 62. dakikada ama bak 60 dakika gol atamamıştık orada da. Ondan sonra ve öbürü de 90. dakikada gene hani İrfan Can'ı gene almamıştı herhalde. İrfan Can'ı orada aldı. İrfan Can işte orada adamı geçip çok güzel pas attı. Szymański de aşırtarak o golü tamamlamıştı. Böyle bir gol olmuştu. Şimdi evet zor bir maç olacak. Kadro seçiminde ben yani İrfan Can'ı koyarsa Maximin'i kesecek. Tadic'i keseceğini düşünmüyorum. İrfan Can'ı koyup ondan sonra Maximin'i ikinci yarı koyacak gibi düşünüyorum şu an an itibariyle. Szymański'yi hayatta kesmeyecek. Zaten Szymański'yi keseceğini ben biliyorsun düşünmüyorum.
Fred, Amrabat.
E, Fred ve Amrabat olur. Onu da orası da öyle.
Asıl
Önde Dzeko olur bence.
bence En-Nesyri olacak gibi duruyor.
E, e, iyi öyle diyorsan öyle olsun ama bence ben Dzeko olur diye tahmin ediyorum.
Ben Dzeko'yu tercih ederim.
Çünkü
Çünkü biliyorsun benim <laughs> En-Nesyri hakkındaki düşüncelerimi. Şu an bence Dzeko'nun oynaması lazım. Stoper için kimi dedin?
stoper için kimseyi demedim henüz ama ben şeyi koyacağını düşünüyorum. Çağlar eğer oynayabiliyorsa sakatlık sakatlığı devam ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Çağlar'ı koyar. Çağlar'ı seviyor çünkü.
Çağlar, Djiku.
Çağlar Djiku diye düşünüyorum.
Bekler
Bekler Mert Müldür'den başka adamımız yok ki. Osayi
Osayi döndü diye biliyorum ben. Çünkü milli takımla şeye gittim. Libya'ya gitti. Orada da mahsur kalmış biliyorsun.
<laughs> öyle mi olmuş bilmiyorum. Ne olmuş?
Haberin yok mu? O skandal.
Yok, ondan haberim yok.
Bu Nijerya milli takımını şeyde tutuyorlar. Havalimanında 16 saat. Su yok, yemek yok. İşte işlemlerinizi yapamıyoruz diye geri de gidemiyorlar. Orada 16 saat mahsur kalıyorlar. Ee, İşte şey yıldırma politikası diyorlar.
E, niye? Sebep?
Hani oyuncuları güçsüz düşürecekler. Libya çıkacak maçta tak tak bunları şey yapacak, tokatlayacak diye. Bunlar ama direkt böyle bir olay yaşanınca maçtan çekildiler. O, hatta İrfan Can'ın bir şeyi var ya, videosu var.
He, onu gördüm.
Bright'a gidiyor, ne oldu sana bro diyor. O da diyor bro ölüyordum az daha <laughs> diyor Libya'da.
Ha, ben onu anlamadım ya. Orayı kaçırmışım.
Yani benim bundan anladığım sağ bek Osayi oynayabilir artık.
Güzel.
Sol bekte de ben Kostić bekliyorum açıkçası. Kostić hamlesi gelebilir artık. Ve şöyle düşünüyorum. Çağlar'ın durumunu bilmemekle birlikte Oosterwolde Djiku stoper hattı olabilir.
Bak çok mantıklı şeyler söyledin, güzel şeyler söyledin. İnşallah da öyle olur. Hatta Oosterwolde'yi dinlendirebilir bile. Çünkü son zamanlarda Oosterwolde biraz.
Ya İşte Çağlar'ın durumu orada belirsiz. Ben de bilemiyorum şu an dönecek mi dönmeyecek mi diye.
İnşallah öyle olur. Benim Kostić ten yana yani biliyorsun.
Ama Çağlar da dinlenebilir bence biraz ya. Son maçlarda çok ben beğenmemiştim. Özellikle derbi performansı falan çok kötüydü. O da belki biraz dinlenebilir. Geçen seneden beri non-stop oynayan oyunculardan bir tanesi. Milli takımda da yoktu. Hala sakat da olabilir. O yüzden bence Djiku, Oosterwolde iyi gider orada. Oosterwolde milli arada dinlendi işte. Yeter bence o kadar dinlenme ona.
Evet, çok güzel düşündün. Olur. Bence de olur ama hani ben zannetmiyorum.
Mourinho yapar mı? Onu bilmiyorum.
Mourinho'nun yapacağını çok düşünmüyorum. Kostic'e yer arıyor yalnız. Kostić için o Oosterwolde'yi dinlendirebilir. Çağlar varsa da Çağlar'ı koyar. Çağlar'a yani birinci stoperi Çağlar. O kadar güveniyor. İkinci stoperi de Djiku. Ama Djiku'nun bir form düşüklüğü var. Bir sakatlık gibi bir durumu var anladığım kadarıyla. Hafif bir sakatlığı var ama o formunu etkiliyor diye düşünüyorum.
Adamın eli hala sarıklı baba.
E, Her her gördüğümde de sen aklıma geliyorsun. Bence totem yapıyor ya.
O başka bir şey artık, değil mi yani? Kemik kaynamıştır yani. 50 kere kaynar kemik artık.
Ya zaten o sargının yani alçı olduğunu düşünmüyorum ya. Hafif alçılar oluyor. Öyle bir alçı olduğunu ben düşünmüyorum onun yani. O bir yara bere gibi bir şey gibi. O bez gibi bir şeydi o ya, sargı bezi gibi bence.
Yani eğer hala eli kırıksa ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Evet.
Evet. O zaman hemen senden 11'leri aldık. Şimdi şeyi alalım. Skor tahmini. Kaç kaç biter ve ilk golü kim atar? Ve dakikası.
Ye- Yani Fenerbahçe bu maçı zor maç olduğu için rahat alır. 3-1 alır Fenerbahçe bu maçı.
3-1.
Aynen öyle. 3-1.
Oo. E, ilk golü kimden bekliyorsun?
Ya ilk golü ben aslında şeyden, İrfan Can'dan bekliyorum ama İrfan Can'ı koymayabilir diye Szymański diyeyim. Szymański dakika dakika 26 diyeyim.
Szymański. Livakovic karşı kalede dursun. Belki o zaman atar.
Yani bakalım, öyle diyorum ya. Ben artık bir yeter artık ya, bir çıkış bekliyorum. Yani şimdi bu 10 26 dakika 26 Szymański.
Dakika söyledin mi? 26. 3.
Yani 3-1. Yani bu Fred'den de artık bir şey bekliyorum. Szymański'den de bir şey bekliyorum. Ama tabii bütün bunların arasından bizim kaptanımız Dzeko, ikinci kaptanımız Tadic. Ondan sonra sıyrılabilir tabii.
Evet. O zaman ben de tahminimi yapayım mı?
Yap bakalım.
Şimdi bizi gaza getirdikleri için teşekkür edelim Samsunspor'a. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacı var bu takımın. Bunu Fenerbahçe'yi kim yapsa böyle gazlasa sıkıntı yaşıyor. Ben şimdiden söyleyeyim. Bu takımın belki de bozulmayan tek geni bu olabilir. Hep böyle oldu. O yüzden ben de 3-0 diyorum. E,
Oo, bak bunu hiç senden beklemiyordum. Ben hatta 2-2 falan bekliyordum senden.
yok canım. Yani zor maç gibi görünüyor ama bence ezeceğiz.
Evet. Şi- şi- şimdi şöyle söyleyeyim. Welcome back diyeyim o zaman. Yani hoş geldin. Tekrardan geri geri döndün.
Evet, biraz ara milli ara bana da iyi geldi.
Hı.
Ama çok konuştular.
Yani
Haddini bildirmek artık Fenerbahçe'nin boynunun borcu diyorum ben. Yani 3-0'dan aşağıyı kabul etmiyorum Samsunspor karşısında. E, zor bir maç olacak gibi görünüyor ama bence değil. Bence değil. Bizim üstümüze gelecekler, isteyecekler. Fenerbahçe'nin tam istediği tak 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 arkaya atılan toplar her türlü tehlike olur. Ee, ben ilk, ilk golü İrfan Can Kahveci'den bekliyorum.
de, İnşallah.
Milli takımdaki aynı olduğu gibi devam edeceğini düşünüyorum. Zaten 11'de de bekliyorum ben. Artık Mourinho'nun vermesi lazım. Dakika olarak da içimden şey geçiyor. 17 geçiyor. 17'de İrfan Can'ın numarası biliyorsun.
17 İrfan Can. Dakika 17. İyi, hadi bakalım.
Yani bu maçın adamı İrfan Can diyorum. Kilit adam o olacak gibi hissediyorum. İnşallah doğru tutar.
Ama sen öyle dedin. En-Nesyri'yi koyacak dedin ama hiç En-Nesyri'den falan.
Yok canım, En-Nesyri. 3 gol olur. Üçünde de şey yapar.
<laughs>
En-Nesyri olmaz yani. Ne asist ne gol.
Valla Kostić olursa ben bu maçın daha rahat ve daha kısa zamanda çözüleceğini düşünüyorum. E, İnşallah benim dediğim gibi veya senin dediğin gibi daha doğrusu Kostić'i koyar da Oosterwolde'yi de bilmiyorum artık. Yani dinlendirse de benim için okey. Ortaya da koysa ne derler, stopere de koysa benim için okey. Ama Kostić'i ben görmek isterim. Ama ben eğer Mourinho'yu biraz tanıdıysam Kostić'i en fazla ikinci yarı alır. Onunla çok fazla vakit geçirmedik bu arkadaşla.
Ama şöyle <laughs> ya olabilir. Ama bence artık biraz vakit geçirdi. Bir de şöyle bir şey düşünüyor. Şimdi İrfan'ı sağa alacak. Tadic'i ne yapacak? Tadic'i de sola alacak.
Arkasına da Kostić. Niye Kostić, Tadic kanka? Çok iyi anlaşabilirler sol tarafta birlikte. Belki bir Ferdi gibi bir ilişkileri olabilir yani.
Ama işte ikisi de koşamıyor ya şimdi, orada bir koşma problemi var.
Kostić koşar ya. Kostić koşar bence.
O kadar koşacak bir adam gibi değil ama idare eder. Yani o futbol bilgisiyle
Ya o zaman sol bek oynayacak ki.
futbol bilgisiyle idare eder yani. Yok, biraz Tadic'e ekstradan koşan birisi lazım ya. Yani Oosterwolde de koşuyor. Efendim bak
Kostić koşuyor ya. Kostić hep o sol tarafta git gel, adamın olayı o zaten yani.
Mert Mü, Mert Müldür'le niye anlaşamıyorlar? Çünkü Mert Müldür koşmuyor veya işte yeteri kadar bindirmelerde bulunmuyor aslında. Ondan anlaşamıyorlar. Biraz
Osayi Osayi İrfan bekliyorum sağ tarafta. O ikili anlaşamıyorlar ama
ha, o ikili çok güzel olur hakikaten ha. O ikili işte
anlaşamıyorlar ama güzel oynuyorlar. <laughs> Enteresan bir kimyaları var yani.
güzel güzel, onlar yok.
Hep o ona kızıyor, o ona kızıyor. Sen niye koşmadın, sen niye atmadın <laughs> diye bir böyle şey oluyor. Ama bir şeyler yapıyorlar yani o sağ tarafta bence yine.
Ama Osayi'nin daha mevzusu hala çözülmedi. Gerçi şimdi İrfan Can meselesi, şöyle bir açıklama yaptılar. İrfan Can ve Osayi için de ikisiyle de bir şekilde anlaşacağız dediler ama Osayi'ye gene çok az bir para vermişler. Osayi de hayır demiş. Onu inşallah yükseltirler.
Yanlış. Çok yanlış. Ferdi'de ne yaptılar? Anlattıkları farklı gerçi. Ama bilmiyorum. Ferdi'yi kaybettiğimiz gibi ama Osayi'yi kaybedersek çok zor olur. Osayi gibi ikinci bir adam bulmak çok zor şu anki piyasada.
Tabii canım, bir de adam artık Fenerbahçe'ye mal olmuş birisi. Yani onu para yüzünden bir yere göndermeleri çok ayıp bir şey yani.
Bir de aradaki fark 300 bin falan, 300-400 bin bir şey yani.
Yani işte burası Fenerbahçe, sen fedakarlık yap diyorlar ama gerek yok yani. O sayıdan istenecek fedakarlık değil. Adam gitti gitti vücudunu ortaya koydu, yumruklarını konuşturdu.
Yani şimdi o duruma da
Bunun hakkı bile ödenmez yani.
aynen öyle. Ama şöyle haklılar. Şimdi takıma yeni gelen oyuncular çok astronomik fiyatlar almaya başladı. Kalite yani kadro kalitesi de arttı. Şimdi eskiden kalanlar bayağı düşük maaşlarda kaldı bunlarda. Yani geliyorlar işte üçüncü forvetin senin as sağ bekinden iki kat daha fazla para alıyor yani. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman kadro eşitsizliği oluyor ve dediğin gibi Osayi yıllardır burada. Bence hak ediyor. İrfan da öyle. Yani diğer Tadic'in falan yanına yaklaşamıyor. Saint Maximin'in zaten onda biri para alıyor yani. Öyle baktığın zaman bu oyunculara ödeme yapılması bence hak. Hakkı bu yani.
Yani Osayi'yi her türlü yapmaları lazım. Yani Osayi'yi bu takımda tutmaları lazım. Yani ne olursa olsun.
Ya şey, bu sözleşme mevzuları çıkınca Osayi hakkında da şöyle söylentiler çıktı.
Dediğim gibi.
Batshuayi gibi o da Galatasaray'a gidecek. Galatasaray'da bir sağ bek arıyor. Aldıkları sağ bekten memnun değil vesaire. Direkt Osayi story attı böyle gülerken. Sarı lacivert kalple. Yani tamamen bir Fenerbahçeli. Fenerbahçe'de kalmasa bile, anlaşamasalar bile bence Batshuayi gibi kesinlikle yapacak birisi değil.
Ya o belli olmaz da neyse onu ama dediğimde ben de öyle düşünüyorum ayrıca da ama belli olmaz bu. Bir de bunu kınamamak lazım. Efendime söyleyeyim. Vereceksin parayı, tutacaksın eğer tutmak istiyorsan. O olsa
Normalde ben böyle düşünüyordum da bu Galatasaray'ın son mevzuları bence buna engel yani. Bu anormal şeyler dönüyor Galatasaray camiasında ve bizim futbolcular bizzat buna tanık oluyorlar. Buna rağmen suyun karşısına geçmek biraz karaktersizlik geliyor bana.
bilemiyorum, ben o kadar senin kadar keskin çizgilerim yok artık. Benim de. Ama Osayi İngiltere'de oynamak istiyor. Asıl şey sebeplerinden bir tanesi de o. Yani İngiltere'de
Brighton Osayi'yi de alsın. Ferdi Osayi. Bakalım Premier Lig'de nasıl olur.
zaten ya Brighton tarzında bir takıma gitmek istiyormuş zaten.
Tamam. O zaman ekleyecek bir şeyin yoksa yavaştan kapanışı yapabiliriz.
Evet. E, her maçımız bir diğerinden güzel olsun inşallah. Şimdilik bize eyvallah. Samsun maçından sonra görüşmek umuduyla.
Yorumları siz de tahminlerinizi bırakın. Samsun maçından sonra görüşürüz.
Lay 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 lay.
Bay bay.
Bir sabah tuttu babam elimden, götürdü beni en büyük sevgiye. Dedi ki gönül versen bu renklere, bırakma onu en kötü gününde. İşte ben o günden beridir sana deliler gibi aşığım kanarya. Kalp dursa bir gün, akıl unutsa da ben seni ruhum.